Günümüzle alakası yok gibi gözüküyor ama az önce Türkiye darbeler vuruluyor dedin. Her darbede bu ülke yararına yapıldı diye bizi yediler ve uyuttular.
Ya tabii canım. Tabii.
Her olayda bizi bu ülke yararına oluyor, memleket elden gidiyordu diyerek aslında memleketin anahtarını başkalarına vererek bizi uyuttular.
Onlara veriyoruz. Evet.
Bizi şarkılarla, türkülerle uyuttular.
Türkülerle, marşlarla. Evet.
Bir başkadır benim memleketim dedik.
Sarıldık, coştuk.
Sarıldık, coştuk.
Memleket bizim değilmiş.
Bizim değilmiş. <laughs> Ama bu şarkı bizim mi? Ben merak ediyorum.
Ben de.
O zaman sorunun cevabını alalım. Kimden alalım? Bir müzisyenden alalım. İzliyoruz.
Türkiye'de herkes kandırılabilir. İyi şeylerde, kötülük şeylerde marşla yapılıyor. Musevi şarkısıdır. Rachel Agat söyler, İsrailli şarkıcı. Türk milletine en büyük ihanet şarkısı olmuştur. İsmail Cem TRT müdürü olunca ve Siyonistlere yardımcı olmak hasebiyle Kıbrıs'ta binlerce şehit veriyoruz. Siz burada gönül eğleyin, Havana'da bayram yapın. Müzikle insanlar kandırılır. Şarkılarla, müziklerle yapılan ihaneti Türkiye'deki ihtilaller de hep Rusya'dan gelen bir komünist ajan tarafında Menderes'i asmanın yolunu açtılar bu şarkıyla. Bu hayat bayram olsa, Sev Kardeşim falan hepsi bu darbelerin önünde. Memleketim şarkısına gelirsek bu bir Musevi şarkısıdır. Rachel Agat söyler, İsrailli şarkıcı. Bunların toplantıları olur. Orada hatta halay çekerler. Halay çekerler. O kepalı, sakallı Museviler. Bunların milli şarkısıdır. Memleketim şarkısı.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim.
Oy, und wenn der Rebbe Elimelech ist geworden gur sehr freilich, ist geworden gur sehr freilich, Elimelech. Hat er ausgetin dem Kind.
Ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim.
Bir yabancı şarkının Türkçe'ye çevrilmesinde bir mahsur yoktur. Ama gel gelelim ki bu şarkıda Türkçe, çevrilen Türkçe Türk milletine en büyük ihanet şarkısı olmuştur. Çünkü Kıbrıs çıkarmasından sonra bu şarkı TRT'de çalındı 1974'te. Halbuki bu marş, bu bir de marş diyeyim çünkü bu da marştır. Yani bunu milli marş gibi kabul edildi hatta herkes tarafından da. Cumhuriyet mitingleri oldu Taksim'de. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Adalet Partisi'nin mitingleri oldu. Ayten Alpman'ı çağırdılar. Ayten Alpman'ın yalnız rahmetli eşimin, çocuklarım annesi bu hususta hiçbir suçu, suyu niyeti yok. O bir şarkı okumuştu. 1972 yılında raflarda duruyordu. İsmail Cem TRT müdürü olunca bu şarkıyı işte o zaman o Musevilere ve Siyonistlere yardımcı olmak hasebiyle bunu çıkartıyorlar raftan ve Kıbrıs çıkarmalarında bu şarkıyı bir milli şarkı diye Türk milletine lanse ediyorlar. Halbuki çok büyük hayat, ihanet bir şarkı.
Hıyanet dediniz. Hıyanet nedir? Hangi kelimededir?
İhanet.
Nerededir? Hıyanet.
İhanet şurada. Çünkü ben diyor gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim diyor. Şarkıya bakın.
Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim.
Kıbrıs'ta binlerce şehit veriyoruz. Siz burada gönül eyleyin, Havana'da bayram yapın. Böyle bir şeyi ben kabul etmiyorum. Ve bunun için de bana karşı herkes düşman oldu. Ben ne yaptım yani? <laughs> Ben bir şeyi doğrusunu söylediğim zaman neden düşman oluyor herkes bana? Demek ki doğruyu söyleyenler, Türkiye'de doğru söyleyen 9 köyden kovulurmuş ama 10. köy benim köyüm, milletim, vatanım. Türkiye'mden beni kimse bir yere çıkaramaz. Ben doğrusunu söylüyorum. Bu şarkıyı hiçbir zaman onların istediği gibi söylemedim. Nasıl söyledim? Ben gönülden severim, gerisi Allah kerim dedim. Ve ben bir başkadır benim Türk milletim dedim. Mükemmelen de şarkıyı söyledim ve alkışımı da aldım. Çünkü insanların hiçbir suçu yok. Müzikle insanlar kandırılır. 3 yaşında çocuğun zihnine bir kelimeyi sokarsanız siz müzikle, o üniversite bitirinceye kadar o kelimeyle o çocuk bir hain olur, bir düşman olur, Türk düşmanı olur, İslamiyet düşmanı olur, insanlık düşmanı olur. Şarkılarla, müziklerle yapılan ihaneti hiçbir silahla yapamazsınız.
Onun için Türkiye'deki ihtilaller de hep şarkılarla olmuştur. Mesela 27 Mayıs ihtilali Gazi Osman Paşa Marşı'nı Rusya'dan gelen bir komünist ajan tarafından oradaki enstitülerde Türkçe, onların biliyorsun her lisandan yetiştirdikleri insanlar var. Türkçeleştirdiler. Daha bu Gazi Osman Paşa Marşı biliyorsunuz. Tuna Nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa Plevne'den çıkmam diyor. Hepimizin sevdiği bir Plevne Marşı'dır. Bu teşkilat geliyor, bunu Türkçeleştiriyorlar. Olur mu böyle olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Kahrolası diktatörler bu vatan size kalır mı diye Menderes'i asmanın yolunu açtılar bu şarkıyla. Yani şarkıyla yapılıyor her şey Türkiye'de. Silahla değil. İddia ediyorum. Bundan sonra da bir darbe olursa şarkıyla yapılır.
12 Eylül'de bir şarkı var mıydı? Marş.
12 Eylül'de
Hasan Mutlucan'ın söylediği
o biliyorsunuz o Estergon Kalesi falan diye onu söylediği şarkı o ihtilallerden sonra söylenir. Ama esas ihtilalin, darbenin şarkıları vardır. İşte bu hayat bayram olsa, Sev Kardeşim falan hepsi bu darbelerin önünde çıkmış şarkılardı ortaya, Yahudi şarkıları.
Yahudi şarkısı mıydı?
Hepsi Yahudi şarkıları tabii.
Dünyaya geldik bir kere.
Bunlar Musevi şarkısıydı. Musevilerin milli şarkılarıydı. Bunlara söz yazıldı. Bunlar burada söylediler, para kazandılar. Kazansınlar ama her şey para demek değildi. Biraz takip etselerdi, bunun aslının ne olduğunu öğrenselerdi bu şarkıya ortak olmazlardı.
Yani bizi İsrail şarkılarıyla mı büyüttüler?
İsrail şarkılarıyla bizim gençliğimizi, müzisyenlerimizi,
Daha doğrusu İsrail marşlarıyla mı büyüttüler?
İsrail milli marşları efendim. Milli, mesela memleketin %100 İsrail milli
Kovuldunuz mu?
büyük kulüp, evet.
Nereden kovuldunuz?
Anlaşmam vardı orada.
Nerede, hangi kulüp? Büyük.
Şeyde büyük kulüp, Serki Doryan Kulübü.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Beste söyledim o gece. Orada da herkes de vardı. Benim yeğenlerim de vardı. Hatta dediler ki bana, enişte dediler, sen bu şarkıyı söyledin ama daha senin başına iş gelebilir. Ne iş gelecek benim başıma dedi. En fazla çalıştırmazlar dedi. Ertesi günü gittik, baktık. Piyanoyu kaldırmışlar orada. Yani hiç bana, ben kendi piyanomla gitmiştim oraya. Anlatabildim mi? Yani bu çok mühim mesele. Türkiye'de yani biraz uyanık olan insanlar, benim gibi uyanık olan insanlar bu oyuna gelmezler.
Dağ başını duman almış.
Dağ başını duman almış resmen İsveç şarkıcısıdır. İsveç milli şarkılarından biridir. Bunu Ali Elöve isminde bir Türk Türkçeleştirmiştir. İsmini de söylüyorum size. Bu şarkıyla ilgili de, marşla ilgili de bir anımı anlatabilir miyim?
Tabii buyurun.
1978 yılında Çelik Palas'ta çalışıyordum. Sonra zaten işkence gördüğüm için o sene işime de devam edemedim.
Ne oldu otelde?
Otelde benim küçük oğlum Bora keman çalıyordu, ben piyano çalıyordum. İsveçli turistler geldi, 40 kişi. Kadın, hanımlı erkekli. Ben şimdi dedim, sayın misafirler, iyi akşamlar. Sizlere dedim, Dağ Başını Duman, İsveç aslı İsveç marşı olan Dağ Başını Duman marşını çalacağım deyince, daha marşa başlamadan şef garson geldi. İlhan Bey dedi, karşıda bir albay oturuyor. Silah çekti, sizi vuracak. Peki dedim, teşekkür ederim. Hiç şüphe etmedim. Albayın çok milliyetçi ve hakikaten kanına dokunmuş.
Çaldınız mı peki marşı?
Bir dakika. Gittim yanına, yanaklarından öptüm. Albayım dedim, size teşekkür ediyorum. Siz bunu hazmedemediniz. İsveç marşı olduğunu söylediğim için. Belki bana kızdınız. Ama ben şimdi sahneye çıkacağım. Tekrar İsveçlileri çağıracağım ve onlara 40 kişiye İsveç lisanında Dağ Başını Duman Almış marşını söyleyeceğim dedim. Ve çıkarttım İsveçleri, davet ettim ve başladılar söylemeye.
Nasıl?
Ben bilmiyorum İsveççe.
Ama dedemin çok güzel.
Yani şöyle yapıyor işte, ben o zaman şimdi size taklit yapayım. Diye İsveççe söylediler tabii. Ben İsveççe bilmiyorum. Ama 16 lisandan şarkı söylüyorum. O da ayrı mesele. Ve albay bana ikramlarda bulundu. Pasta falan yolladı. Sonra öpüştük, koklaştık kendisiyle.
Peki dağ başı duman almışı neden bize getirdiler o zaman? Bize milli marş gibi söylettiler.
İşte o zaman Bizim de Türkiye'de biliyorsunuz bu marşların çoğu yabancı marşlar vardı eskiden. Hatta İstiklal Marşı bile 4-5 defa yazılmıştır mesela. Bunların da çoğunu biz bilmiyoruz. Onun için bu hususta kompetan kimseler bu işi ortaya dökmüyor. Ama bu İsveç Marşı'nın bu dağ başını duman almış marşının İsveç Marşı olduğunu Türkiye'de hemen hemen biraz müziğe yatkın olanlar herkes bilir. Yahut da bu işe değer verenler bilirler.
Masonların, Siyonistlerin
Evet, ikisi aynı şey zaten.
yaptıkları bu hareket, İsrail'in Türkiye'de yapmayı düşündüğü bir kültür erozyonu ve bir devşirme hareketinin başlangıcı mıydı?
Beşinci, İsrail her ülkede zaten oradaki iktidarı devirmek ve insanları birbirine düşürmek için her ülkede bu çeşit şarkılarla propaganda sistemi kurmuştur. Zaten Hollywood dünyası bunların elebaşısıdır. Biliyorsunuz. Hollywood'da mesela Hitler'in yaptığı mezalim yıllarca filmler halinde, diziler haline göster. Ama Kırım'daki Türklere Stalin'in yaptığı soykırım, Azerbaycan'daki Türklere, Doğu Türkistan'daki yapılan Türklere yapılan mezalim Hollywood dünyasında hiçbir zaman bir film olarak gösterilmez, dizi olarak da gösterilmez. Onlar hep kendilerine yapılanı söyler ama Türk milletine ve Türklere yapılan mezalimi hiçbir zaman bir film haline getirmezler. Hollywood bir mason teşkilatıdır zaten.
Masonlar, Yahudiler ne istiyorlar? Nedir bunlar?
Milleti bölmek istiyorlar ve dolayısıyla bu işten de para kazanıyorlar. Mesela şu anda biliyorsunuz dolar 2000'e geldi. Neden geldi?
Neden?
Onların yüzünden. 2000'e. Kim topluyor bu dolarları? Ben toplamıyorum. Siz toplamıyorsunuz. Altını, doları, petrolü kim topluyor dünyada?
Kim topluyor? Kim?
Yahudiler topluyor. Onların teşkilatları topluyor. Buna karşı çıkan Türklere de ters bakıyorlar. Onların imkanlarını elinden alıyor. Yaşam haklarına. Mesela bana linç ettirdiler işte.
Ben bir müzisyenim. Benim bunlara müstahak olmam ne kadar günah bir şey.
Arabanıza bomba kondu.
Arabamın altına bomba koydu. İçeriden yaktı, ben piyano çalıyorum.
Ama onlar Yahudi değil, komünistti onlar. Ne alakası var komünistle Yahudinin?
Efendim, komünistlik, Yahudilik, faşizm hepsi aynı şey. Milattan yüzlerce yıl önce, anlattım demin. Milattan yüzlerce yıl önce Yahudiler Talmud'un ahkamınca zaten komünisttiler. Siyon Dağı üzerinde Salomon Mabedi'nde çıplak ateş dansları tarihi bir misaldir. 20. Yüzyılda ise bu şeytan Yahudiler dünyaya hükmetmeyi şu yoldan denediler. Karl Marx ile Engels meşhur bir kitap yazdı. Bu menfur kızıl kitap dünyaya mezar kazdı. 1916 yılı Mayıs ayında milyarder bir Yahudi vardı Amerika'da, Rothschild. Bu milyarder Yahudi 216 milyon doları hibe etti. Çarlığı devirmek için Lenin emrine gitti. Lenin, Leh Yahudisi ve Siyon lideri idi. Gizli farmasonlukla Çarlık Rusya'ya girdi. Milyonları harcadı, isyan bayrağı açtı. Bütün medeni dünya bu melanete şaştı.
Peki baronlar?
Baron ve baronezler, bunlar çünkü bunların teşkilatların Türkiye'de ve bütün dünyada zengin ettiği insanlardır bu baronlar. Zenginleştirdiği. Çünkü bunlar paraya taparlar. Ben size söyleyeyim. Bunların dini, imanı paradır. Ama benim taptığım, benim inançlarım vardır. Bir Türk'ün inançları vardır. Onlar hiçbir zaman bu inancı hissetmedi. Bunların dini, çünkü dünyadaki bütün tefeciler ve bankacıların başında Yahudiler gelir. Türkler asker olmuştur. Onlar ticaret yapmıştır. Bana teklif edildi. Çatı kulübüm benim yıkılmadan getirdiler, dediler ki o zamanki bir sivil bir denizci, sivil ama orduya mensup ama emekli olmuş. Bana geldi resmen çatı kulübümde seni dedi mason yapalım dedi. Teklif ettiler.
Sen siz ne dediniz?
Asla dedim, kabul etmem. Ve ondan sonra bir sene sonra benim çatı kulübüm benim elimden çıktı ve daha son senede o ödeyeceğim vergileri de ödeyemedim. Çünkü piyanomu da hacrettiler. Ben çalışıp piyanoyla para kazanmam lazımdı. Velhasıl beni daha zengin olabildim ama iyi ki olmamışım yani. Eğer o kadar zengin olsaydım belki de bana da bir çengel atıp ben de onların arasına girebilirim. Çünkü parayı bulan insan kolay kolay milliyetçi olamıyor.
Neden girmediniz?
Ben girmedim çünkü beni parayla kimse satın alamaz. Ben onların bir siyasi bir şey olduğunu biliyordum, masonluğun. Bir gizli teşkilat olduğunu biliyordum. Benim başımı belaya sokacaklardı.
Mason olmanız karşılığında size bir şey vaat ettiler mi?
Ha, şimdi bir dakika. O zaman da çatının artık yıkılma zamanıydı. Sonra dediler ki bana, sen dediler buradan çıkın, biz sana dediler yeni bir yer açarız, lokal açarız dediler. Onu da söylediler el altından başkalarına. Ben kabul etmedim. Ben çünkü hiçbir zaman parayla satın alınacak bir insan değilim. Eğer öyle olsaydı bugün zaten o vergilerimi toplasaydım, memleket vatanıma ödemeseydim, maliye ödemeseydim, bugün belki de ben de onların arasına girerdim. Ama söyleyeyim size, çünkü para insanı çılgınlaştırıyor. İnsanın sahtesi var, paranın da sahtesi var.
Bugün Türkiye'de oynanan oyun nedir?
Bugün Türkiye'de oynanan oyun, Dünya Masonik Teşkilatı'nın Türkiye'yi dize getirmek istediği bir oyun.
Türkiye'yi neden dize getirmek istiyorlar?
Tabii Türkiye'yi getirirlerse onların bütün yanlışlıkları meydana çıkacak. Çünkü Türkiye büyük bir millet. Türk milleti tarihte 16 imparatorluk kurmuş ama onun bölünmesini, parçalanmasını da bu mason teşkilatları yapmıştır zaten. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nda da bunlar vardı.
Bizi bölmek mi istiyorlar?
Biz Türkiye'yi bölmenin tek yegane yolu böyle aramıza fesat sokmak, fitne fesat sokmak.
Her yol deniyorlar.
Her yolu denerler. İşkence yolunu denerler. Darbe yolunu denerler.
Medya, medya,
Denemişler efendim. Medya tabii, medya onların bir numaralı. Çünkü bunlar zaten önce Türkiye'de matbuata el koydular. Radyo ve televizyona el koydular. Halen de bunu yapan televizyonlar ve matbuat var. Ben buna inanıyorum. Hiçbirisi pırıl pırıl bir Türk ve İslam medyası değil.
iş dünyası
İş dünyası biliyorsunuz, TÜSİAD.
nedir?
TÜSİAD bunların bir yan kuruluşudur. TÜSİAD, ben söylüyorum size. Kaç tane başkan değişti, hepsini de iyi tanıyorum. Rahmetli Sabancı bunlara pek oymadı yalnız, haberiniz olsun.
Neden?
O biraz uyanmıştı. Ona dize getiremediler Sabancı. Sabancı zaten TÜSİAD'dan ayrıldı. TÜSİAD'dan ayrıldı. Sabancı'yı ben evlendirdim. Bakın kolumda resmini taşıyorum.